Dostlarım selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bombayı bir gün ardınızda bırakmışsınızdır. Hemen size şimdi kısa kesip ne yaptığımı anlatacağım. Sonra da ben yatmaya kaçacağım. Çünkü iki gündür bir tık uykusuz kalıyorum. Bu da sınav anımı bir tık etkiliyor. Çünkü sınava sabahtan giriyorum. Şimdi hemen size ne yaptığımdan bahsedeceğim. Bugün Limit'in Türkiye geneli sınavına girdim arkadaşlar. Halis miydi? Gireniniz varsa belirtsin. Sorular aşırı zordu. Ben şükür ki bütün soruları yaptım. Yani işaretledim, yaptım. Yanlış oldu biraz. Hani yapabildim. Yani doğruluğunun garantisi yok tabii ki. Yanlışımız çıkacaktır. Ama arkadaşlar yani sınav sonucunda herkes yetiştirememekten bahsediyordu. Bayağı boşların olduğunu söylüyorlardı. Bu durum beni sevindirdi bir tık. Bir dakika. Bu durum beni bir tık sevindirdi çünkü ben genelde o konuştuğum arkadaşlarla aynı yapıyordum yani hiç yetiştiremediğim zamanlar da oluyordu bazen, yani hani matematikte 5-6 boş bıraktığım oluyordu bazen. Bugünün böyle olması benim beni gaza getirdi, yani kendime getirdi. Sevindim o açıdan. Milletin yapamamasına değil, ben yapabildiğime sevindim kısacası. Daha sonra hemen size şurada integralde ne yaptığımı göstereceğim. Şu siyah kısım olanlar, evet. Şuradan itibaren işte apotemiden çözdüm arkadaşlar. Şöyle geçiyorum sayfaları çünkü biraz fazla çözdüm. Şöyle bayağı çözdüm bu arada. Ve 103'e tamamladım burada sadece apotemiden. Yani şöyle bayağı gösterebilirim. Evet işte daha sonra burada 100 AYT matematiği böyle hallettim. Zaten TYT kısmını da sabah girdiğim denemeden hallettim. Daha sonra Eyüp B, TYT, AYT geometri kısmından, çünkü orijinal bitti arkadaşlar, <laughs> kalmadı test filan. TYT, AYT geometri de Eyüp B'den çözdüm. Bu alanı alan kısmından çözdüm. Burada da 54 soru çözmüşüm. Zaten minimum hedefim 40'tı. Onu gerçekleştirdim. 3D AYT kısmından Doppler'i çözdüm, bitirdim. Daha sonra hız ve renkten de geldi mi? Heh, evet. Hız ve renkten de bu AYT kimya denemesini indirdim arkadaşlar. Çünkü kimyayı çok seviyorum ve hani böyle fazla soru çözmek adına güzel oluyor. Kimya sevdiğim bir ders. Yani biyoloji en sevmediğim. <laughs> Şaka şaka, öyle demek kötü olur. Olmaz. Üzülür biyoloji. Şimdi şey yani soru çözmek adına seviniyorum yani. Hani insan çözdükçe de daha bir şevkli çözüyor o açıdan ama arkadaşlar o kadar şey ki yani böyle blurlu ki bende miyop var arkadaşlar, 3'e yakın. Bu sefer de yakını göremiyorum yani hani hem uzak hem yakın görememek çok kötü bir şey. Yani şuna bakın, çok bazılarında cidden anlaşılmıyor bu arada yani hani özellikle küçük yazılan mesela katı kısımları falan anlaşılamıyor. Yani böyle iyice küçültmen falan gerekiyor. O da ayrı bir sorun. Her neyse, daha sonra da bu Doppler'den hemen sonra EMD verildiği için, yani elektromanyetik dalga verildiği için Altuğ Güneş'ten de EMD izledim. EMD videolarını izledim. Benim bu günüm bu şekildeydi arkadaşlar. 2 saat 45 dakika, yani 3 saate yakını tamamlarsak bugün 10 saat çalışmış oldum şükür. Yani yine 10 saat hedefimi ve MSÜ'ye kadar olan kısım hedefimi tamamlamış bulunmaktayım. Bugün de bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım sizin de küçük hedefleriniz varsa onları gün gün gerçekleştirebiliyorsunuzdur. Pes etmiyoruz, devam ediyoruz. Belirli bir yola hedefimizi koyduk. Devam ediyoruz. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.